Herkese merhabalar arkadaşlar.
dokuz tanesi
yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi.
iki bin beş yüz lira.
Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız.
Hocam vallahi durum vahim ya.
Karaburun Balık Mezatı İzmir'e yüz kilometre mesafede bulunuyor. İskele Mahallesi'nde, limanın tam karşısında bulunuyor.
Vallahi bak tehdit, tehdit alıyorum şu anda, e, şey yapmayacağım.
Arkadaşlar burada Ege'nin en güzel, en seçkin, en lezzetli, en gösterişli balıkları satılmakta.
Tehdit, tehdit alıyorum. Onun için e, konuşmayalım. Mercanları, fangiri var, fangiri bak.
Özellikle kırmızılar efsane oluyor Karaburun'da. Bugün yine bayağı bir güzel fangirlerimiz var, barbunlarımız var.
Mercan var.
Gerçekten çok güzel. Hemen size onları göstereyim.
Mercanlar var.
Bir şekilde birazdan mezata çıkacak.
O gördüğün biri mercanı, mercanın büyüğü onlar.
bir kilo bin beş yüz lira fangri, dokuz yüz elli gram bin liradan satışta görüyorsunuz.
Şunlar var bak. Görüyor musun? altı yüz lira. yedi yüz elli lira bak.
Daha sabah suyundan geldi bunlar. Efsane balıklar bakın.
Bak ben sana göstereyim
Antalya'dan misafirimiz var.
Antalya mı? Ne kadar güzel.
fangirileri. Dur.
Antalya'dan misafirimiz var.
Oo, ne güzel. İsminiz nedir?
Faruk.
Hoş geldiniz. Bu güzel ve lezzetli balıkları alırsınız inşallah.
Hoş alacağız zaten, onun için geldik.
Afiyet olsun inşallah. Sağ olun, sağ olun. Evet, ıskarozlar var. Bunlar da Antalya balıkları. Antalya'da çok meşhurdur. bir kilo altı yüz gram yüz elli liradan satışta. Bugün lidakimiz ve çupralarımız da var. Çeşidimiz güzel arkadaşlar.
Duydun değil mi?
Burada sarı kulak kefal ve topan kefallerimiz var.
Lidaki var, çupra var.
Mezata girmeden satılıyor.
üç yüz elli liraya mercan var alt tabakta.
Kupezlerimiz var arkadaşlar.
Mercan, dur bakayım oraya doğru bir yanaşayım ben.
Melanurlarımız var. Bugün lip soslarımız var. Çorbalık ve pilakilik görüyorsunuz.
Başlamadı.
Kavurması da yapılır zehirli balıklarımızdan ama zehir etine geçmez, sadece savunma mekanizması olarak kullanılır. Solungaç kapağı, üst dikenler ve altta zehirli dikenleri bulunur. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar.
Şurada mercanlara bakalım ne kadarmış.
Sokulmamaya gayret edin. Bu balığı gördüğünüzde ellemeyin elinizle.
Toplam burada kaç tane mercan vardır?
Evet arkadaşlar, burada da karışık balıklarımız var.
Bak burada bir mercan grubu var. yüz elli lira.
Bugün mezat güzel, renkli.
Gördün mü? altı tane var bak ama yani dur.
Birazdan başlayacak.
Burada aa, aa, burada senin sevdiğin balıklar.
Güzel balıkları sizlere tekrar göstereceğiz.
Evet şu balık, şu balık çok iyi.
Şimdilik hoşça kalın.
üç yüz elli lira. İri.
Mezat başlıyor. Hayırlısı olsun.
Evet, hoş geldiniz. Adabey ile başladık. sekiz yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz. Yaz. Evet, devam ediyoruz Adabey'i. yedi yüz gram dört yüz lira. dört yüz. Yaz rota. Evet, barbun. sekiz yüz elli gram iki bin lira. iki bin. iki bin yüz. iki bin iki yüz. iki bin beş yüz. iki bin beş yüz elli. iki bin altı yüz. iki bin altı yüz elli rota yaz. Tabağımız var. dokuz yüz gram yüz elli lira böyle. yüz elli. Sargozlar var. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira. iki yüz elli. Evet, Adabey'i sekiz yüz gram beş yüz lira. beş yüz. Yaz rota.
Evet barbun. dokuz yüz gram iki bin lira. iki bin. Giritli yaz. Tek bir turnamız var. altı yüz gram üç yüz lira. üç yüz. Yaz bunu peşin. Alıver onu. Evet ıskaroz var. beş yüz gram yetmiş lira. Evet karışık tabağım var. Lidaki sivri burun saragoz dokuz yüz gram üç yüz elli lira.
üç bin yüz elli.
üç yüz elli. Yaz bunu peşin. Alıver öne. Evet. dört yüz elli gram çipra var üç yüz lira. üç yüz.
Ne çupra mı?
Evet üç yüz. Yaz bunu peşin. Hayır, ver gitsin. üç yüz al Hasan'a.
Tabii hadi.
Yaz.
Buyurun.
Alın
Evet.
üç yüz. üç yüz geliyor. Devam ediyorum ben. Saragozlar var bir kilo üç yüz lira.
Yaz.
üç yüz. Bunu da peşin yaz. Evet melanur dokuz yüz gram iki yüz elli lira. iki yüz elli.
Kemal otuz bir üç bin yüz elli lira gönderdim.
Melanur zargana karışık bir kilo iki yüz elli gram üç yüz lira.
Diyorum ya sen kimsin? Ben Kimyon Kemal.
Evet barbun bir kilo iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz. Deniz kızına yaz.
Bir,
yedi yüz gram bin beş yüz lira. bin beş yüz. Giritli yaz. Yarım kilo bin lira. bin. Yaz deniz kızı. Bir dakika.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet ıskarozlar var. bir kilo altı yüz gram yüz elli lira.
koy onu da bana, onları ikisini.
Bunları mı?
Evet, onu da koy. Başka var mı ıskarı?
Var var.
Var.
Ayır onları bir kenara sonra. Evet bu da ıskaroz.
Tamam.
bir kilo dört yüz gram yüz elli lira.
Tamam, bunu da koy.
Bunu da ayır abime. Evet deniz çupra. yedi yüz gram beş yüz. beş yüz. beş yüz.
Arttıracaksınız.
beş yüz elli. altı yüz. altı yüz. Yaz Giritli.
Vallahi bırak, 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 bırak.
Evet bunlar da çupra. altı yüz gram üç yüz.
Yaz.
üç yüz elli.
altmış değil, üç yüz altmış.
üç yüz altmış. dört yüz.
on değil.
dört yüz, dört yüz on. dört yüz elli. dört yüz elli beş. dört yüz elli beş. Yaz bunu ablama peşin. Evet lidakiler var. bir kilo yüz gram üç yüz elli lira.
Bak bunu kaçırmayın, bu güzel.
üç yüz elli. Bunu da peşin yaz.
Çok güzel, Lidaki harikadır.
Oradan alıverin bak. Bekliyorum zaten.
Barbunun yavrusu yani. Şey ama barbun diyorum. Çupranın yavrusu.
Evet evet.
Alırsınız, alabilirsiniz alın.
Evet, tek bir saragozumuz var. üç yüz gram yüz elli lira.
Karagoz büyük, büyük.
yüz elli. Peşin yaz. Lira.
Mercan güzel ama bak bu erkek mi?
Buradan. Gopez.
Mercan.
bir kilo üç yüz gram iki yüz elli lira.
Bu da güzel.
iki yüz elli.
Onu alabilirsiniz.
Karışık bir tabağım var. sekiz yüz gram iki yüz lira.
Ama gopez biraz keldir.
iki yüz. Bunu da peşin yaz. iki yüz alıver.
Bak bu güzeldir.
Evet, çok güzel fangirler geliyor.
Onlar pangiri.
Sabah suyundan
Pangiri alabiliyorsanız
Evet, fangirler.
Paragat'tan geldi.
İkisi kilo bin beş yüz lira.
çok güzel balık.
bin beş yüz. bin beş yüz.
Arttırın.
bin altı yüz. bin yedi yüz. iki bin. iki bin yüz.
Şöyle lokantacılar.
iki bin iki yüz. iki bin iki yüz elli. iki bin üç yüz. üç yüz elli. dört yüz. iki bin dört yüz. Rotaya.
Ver, lokantacılar bırak.
Evet, bunlar da dokuz yüz elli gram bin lira.
Sınırları yok onlar.
bin. bin. Yaz Giritli. Bunların var dokuz yüz elli gram yedi yüz elli lira.
Vermezler, vermez.
yedi yüz elli.
Dur ben size taktik vereyim.
Yaz. Deniz kızı.
on lira bile olsun.
bir kilo yüz gram altı yüz lira.
Bak altı yüz on lira.
altı yüz yirmi.
altı yüz elli.
altı yüz elli.
altmış lira.
altı yüz yetmiş.
altı yüz, yedi yüz.
yedi yüz. yedi yüz elli. yedi yüz elli. Bunu da peşin yaz. Bunlar da fangiri dokuz yüz gram beş yüz lira.
Yaz.
beş yüz. beş yüz elli.
Temizliyorlar. Burada temizliyor.
beş yüz elli. Giritli yaz.
Evet, belli bir ücret var.
dokuz yüz gram üç yüz elli lira.
Yaz.
Yaz.
üç yüz elli.
Yaz.
üç yüz altmış. üç yüz altmış. dört yüz.
dört yüz on.
dört yüz on. dört yüz on peşin yaz.
E çıkartmıyorsak geldi mi geri patlatıyoruz.
Evet, karışık bir tabağım var. sekiz yüz gram yüz elli lira. yüz elli. Peşin yaz.
Alsın.
Şurası yüz elli. sekiz yüz gram ıskatarya karagöz karışık üç yüz lira böyle. üç yüz. Evet, mezat bitmiştir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mezat bitti.
İsteyen
Şu anda
Tabak fiyatlarından
istediği fiyatı
tabak
veremiyoruz.
alır.
fiyatlarından alınıyor artış yapılmadan. Bu da bizim topan kefal havyarı arkadaşlar.
Üstündeki fiyattan alırsınız.
Üzerindeki fiyattan alın.
Mezatta satılıyor. Kilosu dört bin beş yüz lira. Bilginiz olsun.
dört bin beş yüz lira kilo.
dört bin beş yüz lira kilo. Bakın vakumlanmış, havayla teması kesilmiş e, topan kefal havyarı yumurtası. Tabii ki bak abi. E, çok güzel. Gerçekten kahvaltılık.
Hmm,
Kesip kesip yiyebilirsiniz.
Kart, kartla ödeyebilir miyiz bunları?
Serhat.
İban'a.
İban atarım.
Evet. <laughs> Zor. Evet, şu anda arkadaşlar sağ olun. Herkes havyarı e, bakıyor ve seçiyor. Havyar da çok besleyici değeri yüksek biliyorsunuz. E, balığın özü. Şimdi şurada da topan kefaller ve sarı kulak kefaller var. Kilo iki yüz elliden sarı kulaklar satılıyor. Evet, bu balıkların boyları da çok güzel. yedi yüz gram, altı yüz elli, yedi yüz, sekiz yüz gram arasında. Bunlar da topan kefal kilo dört yüz ama havyarlı onlar. Ee, şurada da yine kilo iki yüzden e, bu balığın, sarı kulağın küçükleri satılıyor. E, bunlar mezata girmeden satılıyor arkadaşlar. Bu da çok rağbet görüyor. Karaburun kefalleri temizdir. Kesinlikle de tavsiye ederiz. Geldiğinize bakın. Torba torba kefal alınmış. Hem uygun, fiyatı da uygun. Onun için satış da güzel. Evet arkadaşlar, diyeyim, her zaman da söylüyoruz. Karaburun İskele Mezat her gün on bir otuzda başlıyor. Bakın buraya da yazmışlar. Ben de söylüyorum zaten. Güzel bir mezat oldu. Sabah suyundan mercanlar ve fangirlerimiz geldi. Çok güzeldi, gördünüz. iki üç gündür fırtına esiyordu. Nihayet dün akşam durdu da onun için balıkçılarımız balığa çıkmış dün akşam. Bu gelen balıklar taptaze bugün satıldı. Önümüzdeki günlerde hava güzel olacak. İnşallah balığımız gelir. Siz de yine güzel içerikler paylaşırız sizin için. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Yurt içi ve yurt dışından videomuzu izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Yine görüşeceğiz en kısa zamanda. Sevgiyle ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.